Selamun aleyküm.
Merhaba.
Merhaba. Ne kadar da kibar benim kızım.
Bugün ne yapıyoruz babaanne?
Ne yapıyoruz bugün?
Bayağı yapıyoruz mutfağı.
Şu suratını bir silseydin, çikolata yedi. Şunu şöyle koyayım. Bunları kaldırmam lazım da önce ama bir hazırlık yapmam lazım benim.
Evet. Hazırlık yapmalıyız değil mi?
Evet, ne hazırlığı? Önce bir börek atayım. Çünkü işim çok.
Evet.
Şunları makineye atayım.
Evet.
Ben bunları makineye atıyorum. Vallahi pırıl pırıl oluyorlar. Bulaşıklarla birlikte. Yavaş kızım. Yavaş bebeğim. Öyle yaparsan seni mutfaktan çıkarırım. Duydun mu? Çıkarayım mı? O zaman patırtı yapma. Patırtı yaparsan bak kuşlara bak, kaçıyorlar. Bunları aşağı indiriyoruz yere. Dur, yere bir şey serelim. Ne serelim yere? Muşamba atayım. Yapma annem. Yapma öyle. Ve büyük bir muşamba altına atayım onları.
Güneş gözüme geliyor. Kapatsana camı.
Neyi kapatayım anne?
Camı.
Güneş gelsin, bir şey olmaz.
Hayır gelmesin.
Gelsin gelsin, işlerimiz var.
Hayır gelmesin.
Dur. Şöyle yere koyalım. Ay. Sen öyle yaparsan ben çok üzülürüm. Biliyorsun değil mi üzüleceğimi? 4 tane patatesimiz var. Koyalım. Aa, öyle oyun oynanmaz. Şunları da çamaşır suyu dökelim üstüne.
Aa, neden patatesleri oraya koyuyorsun babaanne?
Tezgahın içinde. Patatesi oraya koyuyorum. Öyle gerekiyor çünkü. Anladın? Bir tane kuru soğan.
Patatesi nereye koyacağım?
Şunları da bir poşet geçireyim.
Neden kuru soğan koydun ki?
Niye?
Kuru soğan.
Ya çünkü ne kadar şey olsa bulaşık vardır.
Babaanne ben soğanı soyabilir miyim?
Niye?
Soğanı.
Soğanı soy anneciğim, soy. Ellerin soğan kokarsa da kızma bana. Tamam mı?
Tamam.
Ben senin huyunu biliyorum çünkü. Bıdı bıdı yaparsın. Soğan kokuyor. Ben kokutmuşum gibi. Şu şöyle kalsın. Sen bir müsaade et, rende alayım, patates rendeleyeceğim anne. Müsaade ederseniz hanımefendi. Hanımefendi. Şöyle dur sen. Yok, öyle de durma. Öyle de durma. Öyle durursan çeşmeyi kullanamam. Dur, yine seni buraya alacağım. Bir dakika dur. Yine seni buraya alacağım.
Geçtim ben.
Gel dur, seni burada bu tarafa alacağım anne. Bu tarafa alacağım.
Babaanne ne yaptın?
<laughs> Tamam. Buradan da bir tas almam lazım.
Neden taş aldın ki?
Lazım.
Öyle mi?
Lazım.
Taş. Taş.
Lazım tas. Buradaymış tasımız. Şöyle. Bir tane de şey alayım buradan. Patates soyacağı alayım. Dur. Düşürmeyeyim seni. Ben tuttum seni, merak etme. Ah, Sare ile iş yapıyoruz işte. Tepsinin içine koyar mısın soyduklarını, kabuklarını lütfen? İki iş çıkarma. İki iş çıkarma. Tamam mı?
Evet, tamam.
İki iş çıkarırsan uğraşır dururuz.
Ne oldu? Evet.
Bir de yerleri süpürmek zorunda kalırız. Dese de yerleri zaten süpüreceksin babaanne ama yerleri olsun. Çok pis olması var. Az olması var. Evet. Patateslerimi soydum, güzel yıkadım. Rendelemem lazım. Bunu yapayım ki aradan çıksın. Telaş olmasın, buraları toparlayacağım çünkü. En azından acıktık mı bir yemeğimiz olsun. Şuraları toparlayacağım. Perdeyi falan çıkaracağım da şey, bu perde değil. Bir göstereyim de. Bazıları burada perde olmadığını zannediyor da. Var da biz şey yapmıyoruz, kullanmıyoruz pek. Duvara bakıyor zaten burası. Duvara baktığı için pek kullanmıyoruz böyle. Stor. Onu çıkaracağım, storu çıkaracağım oradan da. Kış gelmeden bir yıkansın. Balkonda da bir fırçayla şöyle süngerle mi artık fırçayla mı? Bir sabunlayayım da. Gerçi hava da yağmurlu. Bayağı oluyor. Bugün de dedim çiğden yapayım böreği patatesi. Eskiden yaptığımız aklıma geldi. Bir tane kuru soğan rendeleyeceğim içine. Patatesi.
Hem dedim sizinle muhabbet edelim. İyisiniz inşallah. Kaç gündür canlarımız yandı. Mekanları cennet olsun. Topraklara veriliyorlar. Allah'ım ailelere sabırlar versin. Büyük Eyüp Sultan sabırları versin. Çok acı bir şey yaşandı yine Türkiye'mizde. İnşallah tekrarını yaşamayız. Bir daha görmeyiz bu acıları diyoruz ama işte yazıda ne varsa o oluyor. Bir şey de diyemiyoruz. Kaç tane? 4 tane orta boy patates, bir tane kuru soğan rendeledim içine. Suyun altına atayım. Şöyle bir karıştırayım. Kuru soğanla patates özleşsin. Ne atacağım içine? Karabiber özelliği çok güzel oluyor.
Sesini de kapattım. Ve onu da kapattım.
Ha? Niye kapattın?
Televizyonu ve sesi.
Televizyonu mu kapattın? Bu çok güzel karabiber kaldırıyor gerçekten. Patatese çok yakışır karabiber. Şöyle koydum. Biraz da pul biber atacağım. Ay hapşıracağım şimdi. Azıcık da pul biber koyayım, tamam. Oy kızım. Çok yaşa, çok yaşa, bir şey de akmıyor ama. Aa, karabiberden oldu.
Ben öyle hapşırıyorum.
He?
Karabiberden hapşırıyorum.
Hapşırdım. Şimdi ben buna tuz atacağım. Sen git dışarıda hapşır, dışarıda hapşır. Heh.
Ben de açacağım.
Yok tamam, tuza bulaştırma elini, elin acır. Tuza bulaştırmak yok elimizi. Çık, çık. Karabiber hapşırttı işte, çık. Tabii bunu ben yine elimle şöyle harmanlayacağım.
Sıramam.
Ne kadar kaşık kullanırsan kullan, özleşmiyor. Bunu tabii yapar yapmaz da yufkanın içine koyacağım. Yoksa patates sulanır hemen. Bilirsiniz zaten. Tuzunu, karabiberini, pul biber attım. Ben pul biber atmasanız da olur. Karabiber ama çok yakışıyor buna. Ay Allah'ım, su olmasa biz ne yapardık ya? Hep diyorum kendi kendime. Biz ne yapardık su olmasa? Su hayat. Şöyle bir yumurta çıkarayım, yufkamı çıkarayım.
Şöyle sıvı yağ doldurdum. Bir tane yumurta kıracağım. Mesela Allah öğlen oldu bak. Daha ben iş yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakayım. Ne kadar daha istiyor. Arzu eden süt koyuyor buna, ekliyor. Arzu eden yoğurt koyuyor. Ben su koyuyorum. Şöyle yarım bardak da su koyuyorum, ekliyorum.
Babaannemden bir şey istiyorum yüksekten.
Efendim?
Yüksekten bir şey istiyorum dedim.
Ne istiyor?
Yüksekten.
He.
Benim annemin yükseği var ya, orası.
He. Şunu da yufkacı fazladan verdi sağ olsun.
Bana teşekkürler.
Dur anneciğim.
Yok.
Sen ama gelmemen lazım. Ne istiyor?
Diyorum.
Ne istiyor? Vereyim mi yufka? Al.
Yoksa mı?
Ben sana tavada yaparım annem. Bunu pişiririm. Böyle kıtır kıtır yersin. Tavama şeye de tepsime de koydum güzel. Yağ sürdüm. Şöyle etrafları yapışmasın.
Babaanne kapıyı açabilir misin benim için? Senin kapını.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle.
Babaanne.
Efendim yavrum.
Senin kapını açabilir misin?
Benim kapı kapalı mı?
Evet.
Ay şurayı açayım da yine karanlık oldu, insan içi daralıyor. Böyle. Hı. Ne yapalım? Şöyle. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kaşığımızla az az sosumuzu dökelim. Sosumda ne var? Yumurta bir tane. Sıvı yağ. Yarım bardak da sudan az su. Çünkü sulanır patates. Suyunu da döküyorum tabii ki. Şöyle. Onları bölmem lazım her yerine gelsin.
Evde biraz yemeğimiz var. Yanına da zaten Esra gelince çay içiyoruz. Çok bir şey istemiyorlar. Şu parça olanı şöyle hemen bir parçalayıp şöyle atacağım. Şöyle. Ne yapalım, biz de bugün kimse yok evde. Günlerden pazartesi. Dedim bir şeyler yapmam lazım. Oturmakla olmuyor bu işler. Azıcık dedim mutfağa gireyim bugün. Bazen şey yapıyorum bunu, biliyor musunuz? Makasla kesiyorum küçük küçük içine. Onu da göstereyim bir daha yaptığımda. Keşke şimdi öyle yapsaydım. Ama o şey de güzel oluyor. Peynirli de, gerçi bunda da aynı olur. Şöyle elimle, yoksa şey yapıyor ya, bir tarafa yığılıyor attığım şey. Bir tarafında harç olacak, bir tarafında olmayacak. Elle yaptım mı daha sağlıklı. Çünkü çok kat kat da yapmayacağım. Ben yufkamın hepsini kullanmayacağım. Kat kat oldu mu da biraz çıtırdığı gidiyor. Hadi bismillah. Her yere geldiği için fırça kullanmıyorum. Yani gelmese zaten fırçayla şöyle bir düzeltirim. Köşe bucak atıyorum. Sonunda şöyle içine dökeyim. Elimle onu paylaştırayım. Bir tarafa yığılmasın. Çiğden çok güzel oluyor ya, bilmiyorum. Denemişsinizdir belki siz de. Eskiden hep çiğden yapardık biz bu patates böreği deyince çiğden.
Koşturmaca, hayat koşturmaca bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Hep derdimiz gücümüz şey, boğaz. Başka bildiğimiz bir şey yok vallahi hayatta. Bazen diyorum ya, yemek için mi yaşıyoruz, yaşamak için mi yiyoruz? Tabii yaşamak için yiyoruz ama sanki yemek için yaşıyoruz gibi <laughs> geliyor bazen. Bayağı bir yufkam kalacak yine. Bayağı dediğim 2 tane. Onu da tepside yaparım sonra hafta ortası koyarım dolaba. Şöyle ben dikkat ettiyseniz böyle yapıyorum. Altına. Zaten bunu biliyorsunuz. Bıçakla değil de makasla kestim mi ince dilim çok güzel oluyor. Çok da kalın olmadı. Kalın oldu mu da güzel olmuyor. Pişmesi bile içinde çiğlik kalır. Şöyle. Şöyle üstüne haricen yumurta koymuyorum. Çok yumurta sasısını sevmiyorum. Böyle koku artıyor ya. Bunun üstüne de bol çöreotu atacağım. Bu zaten şişiyor pişerken. Bayağı bir kabarıyor. Dolabıma atayım yine. Kurur yoksa dışarılarda. Şimdi dolabı açamam. Çöreotumu bulmam <laughs> lazım. Buldum. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Bayılıyorum bu çöreotu böyle kavruluyor ya. Çay kaşığıyla <laughs> yiyorum. Biraz abartılı, o yüzden döküyorum. Valla şöyle yakından da göstermek istiyorum size. Bilmiyorum güzel oldu mu? Atacağım fırına. Evet, ne yaptım? Makineye attım hepsini. Şu da şeydi, dükkanın örtüsüydü. Şuraya sermem lazım ki yukarıya çıkacağım. Ayak basacağım.
Raf örtüsüydü bu da. Bakalım onu nasıl çıkaracağım. Hiç çıkartmadım ben çünkü. Ay, dizlerim de çok fena acıyor açıkçası. Zorlanacağım biraz ama. Dur bakalım.
Babaanne yemeğimi ve sütümü bitirdim.
He, aferin sana. Aferin benim güzel kızıma. Dur bakayım şuna baban çıkarıyordu. Nasıl çıkarıyordu onu bilmiyorum işte.
Öyle değil.
<laughs> Sen bana gel göster. Ya keşke akşam çıkarttırsaydım ya bunu.
Ben nasıl geleceğim?
Keşke akşam ben bunu çıkarttırsaydım.
Ben nasıl geleceğim şimdi?
Sen gelme zaten yanıma. Nasıl geleceksin yanıma? Ha? Aa iyi.
Geleceğim.
Böyle bir şeymiş demek ki. Dur. Dur çıkarttım çok şükür.
Ya, istiyorum.
İyi. Ne istiyorum? İneceğim ben zaten. Ben burada ne yapayım?
Ya.
Tehlike.
Ya.
Ne?
İstiyorum.
Çıkmak mı? Çıkamazsın. Ben bile zor iniyorum. Düşerim vallahi, dizlerim ağrıyor. Dizlerim ağrıyor inan ki. Gel çıkarayım seni bir kere.
İstiyorum.
Dur ben aşağı ineyim, sen çık bir kere hadi. Çık. Ne yapacağım merak ettim. Çık bakalım. Çık. İstiyorum dedin, merak ettin sen orayı.
Babaanne şurasını kaldı.
Çık. Çık buraya bakayım.
Şunu kaldı.
Tamam bunu kaldırdım. Çık bakalım, ben seni tutayım. Ne yapacaksın? Çık bakalım.
Yani acaba yapabiliyorum.
Merak ettim ne yapacaksın orada? Orada ne yapacaksın? Heh.
Yapabiliyorum kendim.
Ne?
Artık büyüdüm değil mi?
<laughs>
Büyüdüm mü?
Artık büyüdün mü?
Evet.
Artık tezgahların üstünde oturabiliriz değil mi büyüdüysen? He? Annem, orada benim işim var. Yani orada ne yapacağını bilemezsin.
Doing doing.
Heh. Öpüyorum de, babaanneler, anneanneler, ablalar de. Sare'nin eli de boya bu arada. Boyaya sokmuş, masaya boya çıkartmıştım. Kendinize iyi bakın. Yine görüşeceğiz, devam edeceğiz.
Görüşürüz.
Öpücük ver. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için de.
Teşekkür ederim istediğiniz için.
Allah razı olsun sizden de.
Demeyeceğim.
Diyemiyor da onun için. <laughs> Kendinize iyi bakın. Göstereceğim, ne yapıyorsam göstereceğim. Görüşmek üzere.
Babaanne ben burasını çok beğendim.
Neyi?
Burasını.
He, orada kal istersen sen orada. Tüpü de yakalım, sen çorbayı yaparsın. Olur mu öyle?
Olur.
<laughs> Hadi el salla.